Merhaba. Beni bilmeyenler olabilir. Ninjago filminden ateş elementi ustasıyım. Gördüğünüz gibi burada da ateşi var arkadaşlar. Bugün ben sizle bir ninja filmi çekmek istiyorum. Benimle var mısınız ninja olmaya? Hadi o zaman başlayalım. İlk önce uykumuzu alalım. Oh, iyi uyumuşum be. Hadi biraz antrenman yapalım. Koş. Uç. Oh, geldim. Nedense uçmak da eğlenceli bana. Hadi başlayalım. İlk önce oturup kanalımda. Benim filmim var. 10 dakikalık, 20 dakikalık, çok basit. İsmi Ninja Go. Lütfen bu filmi izleyin. Ama buraya... Merhaba. Beni bilmeyenler olabilir. Ninjago filminden ateş elementi ustasıyım. Gördüğünüz gibi burada da ateşi var arkadaşlar. Bugün ben sizle bir ninja filmi çekmek istiyorum. Benimle var mısınız ninja olmaya? Hadi o zaman başlayalım. İlk önce uykumuzu alalım. Oh, iyi uyumuşum be. Hadi biraz antrenman yapalım. Koş. Uç. Oh, geldim. Nedense uçmak da eğlenceli bana. Hadi başlayalım. İlk önce oturup kanalımda. Benim filmim var. 10 dakikalık, 20 dakikalık, çok basit. İsmi Ninja Go. Lütfen bu filmi izleyin. Ama buraya